Sera yapıyorum. Evimizin arkasına bir teras yapmıştım hatırlarsanız. Demir ayaklı. Aşağıda motor, kümes falan var. Aşağıdan da gösteririm birazdan. Üst tarafı değerlendirememiştik. Yazın burası çok sıcak oluyor. Kışın da yağmur, çamur kullanılmıyor. En güzeli ben burayı sera yapayım dedim. En azından sukulentlerimizi falan burada muhafaza ederiz. Belki yetiştiririz. Belki ne bileyim domates fidesi filizlendiririz falan, tohum yetiştiririz diye düşündüm. Burayı kullanmış oluruz diye hayal ettim. Malzemeler aldım. İşte borular, keresteler. Şimdi <laughs> doğaçlama bir şekilde teras yapıyorum. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Yani tek korkum olmasın olur ama tek korkum tabii fırtına, rüzgar, yağmura dayanabilecek mi? Tek endişem o. Aslında şu yukarılara da belki kereste atsaydım daha iyi olurdu ama O kadar uzun keresteler bulamadım. Aldığım keresteler 3 metre. O bile en üstten aşağı kadar yetmedi. Yani kısa kalıyordu. Ya ben de öyle ekleme iş yapmak istemedim. O yüzden bu şekilde yapıyorum. İnşallah sağlam olacak, bakalım. Bakın şöyle de göstereyim size. Şu şekil. Burası boyumu kurtarıyor. Ama tabii şuraya doğru gidince eğilmek zorunda kalacağız. Artık o kadar da olacak. Yağmur buradan bahçeye doğru akacak. Nasıl olacak bakalım. <laughs> Deneyip göreceğiz. Evet, nasıl buldunuz serayı?
Vallahi.
Olay. Olay. Ata. Nasıl olmuş?
Çok güzel.
Çok güzel değil mi? Bir havuza buraya havuz olsaydı mesela kış havuzu olurdu. <laughs> Kaynar suyumuz olsaydı. Burada ne yapalım? Marul yetiştirmek lazım. Bunları boş. Şuralara bir şeyler koyalım. Saksılar yetiştirelim.
Anne.
Aa, sukulent yetiştirelim biz burada bak. He? Sukulent falan çiçekler mesela yetişebilir.
Onun için yaptım zaten. Çadır olsun diye yapmadım.
Ha, ben ne amaçla yaptığını bilmediğim için.
İşte burada sukulentleri saklayacağız.
Çok güzel oldu. Vallahi.
Evet. Otururuz arada ata yağmurda. Ha?
Bir şeyler yeriz.
Rüzgara dayanacak mı bakalım.
Aşkım. Delinmiş mi? Bence dayanır ya. Ya hava almazsa içeriden.
Daha güçlendirmem lazım.
Ama çok iyi olmuş yani.
Şu an bile nasıl sıcak değil mi içi?
Evet ya, ne güzel sıcacık böyle soba gibi. Bir de burası çok fazla güneş alan bir yer. Çok iyi olmuş.
Belki burada var ya şimdi domates bile yetişir ha.
Evet yetişir.
Ama çok büyük oldu.
Fidelerim, şeylerimiz var, tohumlarımız, yaparız onlardan.
Domates olmaz ki soğukta.
Bura işte sıcak olacak ama.
Evet, soğuk da olmaz, doğru. Aferin bildim. Aferin çok. Ama burası sıcak olduğu için belki bir ihtimal fideleri çıkabilir.
Domates yemeyi özledim.
Ay güzel domates çıkaralım. <laughs> Baba deriz.
Dolma.
Gel. Evet, şimdi şuradan sarkıttığım yerlere biraz toprakla dolduruyorum. Oh. <coughs> Uçmasın diye. Ama yoruldum ha. Vallahi yordu beni. Ama seramız oldu. Evet, çok detaylı çekemedim size serayı yaparken ama şimdi şöyle bitmiş halini göstereyim en azından. Bu bayağı yordu beni yani, iş yapıp bir de çekim yapmak gerçekten çok zor. Hani böyle daha çok hızlandırılmış yayınladım size. Güzel oldu bakalım. Şimdi ilk yağmur ve fırtınayı tabii yaşayacağız. Onu geçerse o testi başarılı diyeceğiz. Tabii şimdi içeri ben böyle küçük küçük sebze yatağı gibi saksılar yapacağım. İçerideki koltuğu bilerek çıkartmadım. Onun üstüne de sukulentleri koyarız. Sukulentler durur onun üstünde. Herhangi bir kapı yapmadım. Şurayı böyle açıp şimdilik gireceğiz ama belki gerekirse daha sonra bir kapı sistemi bir şey de yapabiliriz. Şimdi yağmur, çamur, bir fırtınada ne olacak? Bir onu görmem gerekiyor. Yordu beni. İkinci kat serası bu. Arada bir şiddetli fırtınada sıcak çadırda soba kampı diye size belki içeriden videoda atabilirim. Çadıra da benzedim ne de olsa. İçeri bir soba kurduk mu tam kamp. Kamp yeri zaten sıcacık içerisi. <laughs> Bu arada yeni çiçeklerimizi göstereyim size. Bakın bu bonsai. Bunu isteyen olursa bu şekilde de gönderebilirim. Ama ben bunları tabii saksı yapmayı hayal ediyorum. Şu kılıç çiçeği. Efsaneye göre bilmem kaç yıl evinde buna bakanlar ev alıyormuş. Burada yeni sukulent çeşitlerimiz var. Daha doğrusu bunlar öncekiler, şurada yenileri var. Bakın şu çok güzel. Şurada. Bunlara şimdi ben böyle saksılar yapıyorum. Ahşaptan. Onlara koyuyorum. Hatta bir iki tanesi satıldı, sağ olsunlar. Aldılar. Bunları da Shopier'e koyacağım. Hatta böyle üçlü beşli sadece sukulent de koyacağım. Hani saksı istemeyen, sadece sukulent almak isteyen daha uygun fiyatlı. Atıyorum beşli mesela sukulent yapacağım. İşte bir tane şundan olacak, bir tane bundan, bir tane şundan. Böyle 5 farklı sukulent. Onları da paketleyip isteyenlere, sizlere göndereceğim. Aynı zamanda işte böyle bonsai mesela, bu ev bonsaisi. Bunu böyle büyüdükçe kendiniz kesip şekil veriyorsunuz. Bu Japonlar falan yapıyor bunu. Şurada yeni bir tane saksım var bakın. Bunu da Shopier'e koymadık ama koyacağım. Bu da böyle tek başına bir sukulent saksısı. Burada da bir tane bonsai var. Gövdesi çok güzel. Görüyor musunuz? Sanki iki kişi birbirine kavuşmuş gibi.
Bu çiçek işini de inşallah böyle bir ilerletmeyi düşünüyorum. Sizin fikirleriniz de önemli tabii. Ola baya baya yoruldum. O yüzden böyle biraz <laughs> sesim zor çıkıyor. Kusura bakmayın. Burnum da hala akıyor yani. 2 aydır geçmedi ya. Hay abartmayayım da yani 1-1,5 ay oldu yani. Bir insanın 1,5 aydır öksürüp burnu akar mı ya? Ben anlamadım. Böyle bir şey yok. Bu arada burayı da göstereyim size. Kuşlarımız keyfi gayet iyi. Hatta 2 gündür bizim geceleri burada hava bayağı serinledi. Sabah kalktığımda hatta böyle kırağı olmuş. Böyle buz tutmuş bazı yerler ufak ufak. Ona rağmen kuşlarımızda herhangi bir problem yok. Gayet bakın keyifleri yerinde. Görüyor musunuz? Dede. Dede gene gözleri kapandı galiba. Tıraş olması gerekiyor dedenin. Ay. Hatta Hint bülbülleri hala harıl harıl yuva kuruyorlar bakın. Her yere yuva yapıyorlar. Yani ben korkuyordum bunlar kışı nasıl geçirecek diye ama ya hiç korktuğum gibi değil yani. Maşallah diyeyim. Şu an keyifleri yerinde. Tabii onları güzel beslemeye çalışıyorum. Bak. Korkma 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 korkma. Bakın buraya bile yuva kurmuşlar, görüyor musunuz? Her yere yuva yapıyorlar. Gel gel korkma. Johnny. Johnny ne yapıyorsun? Minik Johnny. Minik Johnny. Johnny. Oh. Şşt.
Adamım ne yapıyorsun? Selam. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun? İyi misin? Yemek mi bekliyorsun? Yukarıdan bir şey gelirse diye yemek mi bekliyorsun lan? He? Doymadın mı? Canmış. Canmış. O kadar şey yedin, doymadın mı? Sen ne yapıyorsun Johnny? Ben bu sukulentleri falan hep seraya koyacağım. Çünkü bunlar hep serada bakılıyor. Herhalde bunlar sıcağı seviyor. Ama bunların haricinde mesela bu mevsimde kışın serada ne yapabiliriz? Ne yetiştirebiliriz? Hani öyle gerçekten domatesli vesaire salatalık falan yetişir mi? Şimdi yani bu mevsimde. Fikir bekliyoruz sizden, fikir. Yaptık o kadar, bir işe yarasın değil mi? Sadece bunları, ya bunlar küçük yer kaplar. Belki bunları da bir çoğaltmayı öğreniriz. Değil mi? Bunları şimdi taşıyacak mecalim yok ama. Artık yarın bunlar, yarın. Bu arada şu çalışmamı da göstereyim size. Bakın bir de böyle bir saksım var. Bu çam odunundan. Ortasında şöyle bir kuş, tea light mumu var. Bu şu an bizim Shopier sayfamızda mevcut. Kargo yapıp gönderebiliyoruz. Şöyle değişik bir çalışma oldu o da. Bu arada dün akşam bir yazı paylaştım YouTube'da. Yeni bir iş aldık. Değişik bir iş. Zeytin işi olmadı. Ama karşımıza farklı bir şey çıktı diye bir yazı paylaştım. Sizlerden de tahminde bulunun diye aşağı belirttim. Tahminde bulunanlar olmuş. Çeşit çeşitli yorumlar var. Değişik şeyler var tabii. İçlerinde bilenler olmuş. Ama aldığımız işi şu an paylaşmayacağım. Ya çünkü paylaştığımda <laughs> başına kesin bir şey geliyor. Onu muhtemelen 1-2 hafta içerisinde önümüzdeki günlerde başlayacağız.
Benimle özdeşleşen bir iş. Karşımıza yani çok değişik bir şey çıktı. Abdullah abiyle beraber yapacağız. Nereden nereye diyeceksiniz yani, öyle söyleyeyim size. <laughs> Değişik yani, sıfırdan yetişen bir Kaan yani işte. Hatta özlü bir söz var. O söz gerçeğe dönüşmüş olacak. Onları sizinle paylaşacağım. Bir işe başlıyoruz ve gerçekten büyük bir iş yani, öyle küçük bir iş değil. Allah mahcup etmesin bakalım. Önümüzdeki günlerde bunu sizinle paylaşacağım. Siz tahmin etmeye çalışın. Kaan'la özdeşleşen bir şey. Benim belki de köyde buraya göç ettiğimizden beri en çok yaptığım şey diyebilirim yani size. Bu da tiyo olsun.